Onur Balıkta kanalından herkese selamlar. Bugün sazan avı yapacağız arkadaşlar. Burayı dün akşam denedim. Küçük balıklar aldım. Bir karış civarı. Geldim erkenden. Oltalarımı hazırladım. İki tane şamandıralı takım yaptım. Şemsiyem, eşyalarım. Bakalım birazdan atışlarımıza başlayacağız. İnşallah oluruz. Tutarız, yakalarız. Videomuz güzel olur. Herkese rast gelsin. Arkadaşlar şimdi iğnelerimize yem takacağız. Ben mısır ve ekmek kullanacağım bugün. Şöyle takılışını da göstereyim ben. Ben böyle takıyorum. İçinden geçiriyorum arkadaşlar. Umarım görülüyordur. 3 tane 4 tane takıyorum mısırda. Buranın dibini bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden dip atmayacağım bugün. Bölgeyi bilen birilerini görürsem ona sorup şöyle arkadaşlar doldurdum. Ona göre dipte atabiliriz. Önce şöyle toplayalım. Şöyle toparlansın o. Biz diğer oltamıza ekmek takacağız arkadaşlar. Ekmeği de ben şöyle püskül yapıyorum. Böyle püsküllü takıyorum arkadaşlar. Bilerek şamandırayı yatırık yatmış vaziyette tutuyorum ki balık geldiği zaman dikiliyor, daha iyi görünüyor. Daha iyi anlaşılıyor. O yüzden size de böyle avlanıyorsanız tavsiyem bu şekilde arkadaşlar. Şimdi onu çekeceğim biraz vurduğunu hissetmemiz için. Ekmeği de bu şekilde takıyorum arkadaşlar ben. Püsküllü. Daha iyi görünüyor. Bundan da atışlarımızı yapacağız arkadaşlar. Herkese rast gelsin. Balık tutarsak çekime devam edeceğiz. Evet, bir tane aldık da yani çok küçük, kayıt altına alabileceğimiz. Onu salacağız hemen zaten.
Şöyle gösterelim. Atalım. Herkese rastgele. Şamandıranlarımız böyle yatık pozisyonda bekliyor arkadaşlar. Balık vurduğu anda dikiliyor. O anı kaydedebilirsek ne mutlu bize. Balıklar atlıyor. Hep küçük boy oldu ya. Büyük boy bir yakalasak çok daha güzel olacak ama.
Ya nasip demiş, biliyor musun sen?
Aynen Ahmet dayı. Nasip. Şöyle bir balık aldık arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama küçük bir sazan yine. Aynalı sazan hatta. Aynalı sazan yavrusu. Pullarına bakın. Bunu da salacağız şimdi. Herkese rast gelsin. Arkadaşlar yine küçük boy bir aynalı sazan galiba, bir bakalım. Evet, aynalı sazan. Şöyle göstereyim. Küçük ama bunu da salacağız. Herkese rast gelsin diyorum. Arkadaşlar bugün hep böyle küçük boy sazanlar aldık ya. Büyüğü denk gelmedi. İnşallah başka sefere büyük de tutmayı hedefliyoruz. Burada çok büyük balıklar varmış ama denk getiremedik. Bakalım, bekliyoruz. Bir balık daha çektik arkadaşlar. Yine küçük. Yine salacağız. Vallahi herkese rast gelsin. Bize büyüğü rast gelmedi bugün. Şöyle göstereyim. Bugün böyle 10-15 tane balık tuttuk arkadaşlar. Gündüz olmadı ama gece güzel balık oldu. Ama hala irileri yok. Bugün iri tutamayacağız anlaşıldı. Ekmeğimiz de bitti zaten. Evet. Bugünün kısmetleri. Şöyle göstereyim arkadaşlar.